Şuradaki adamı da çektin mi? Bak.
Hı hı.
Ajansın sahibi o. Efkan Yalçın.
Adres yanınızda mı?
Yanımda.
Hadi abi, sana emanet. Köye kadar götür onu. Akrabaları seni bekliyor.
Tamam kızım, merak etme. Evelallah kendi ellerimle veririm toprağa.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ajansın sahibi Efkan Yalçın'ın uyuşturucudan sabıkası var.
Satmaktan mı?
Bulundurmaktan girmiş kayıt. İki seferde fuhuşa aracılık yüzünden gözaltı yapılmış. Ama mahkeme görmeden bırakılmış. Selvi'nin camdan düştüğü saatlerde apartmana girişi ve çıkışı var kamera kayıtlarında. Ama o mu itti, kız kendi mi atladı orası belli değil.
Daha nasıl belli olsun? Çığlık atarak mı intihar eder insan? Belli ki attılar kızı.
Düşmüş de olabilir. Düşerken çığlık atmış olamaz mı?
Olabilir tabii ama ev arkadaşının anlattıklarına baksana baba.
Bu Efkan denen adamın aslında fuhuştan alınması şart. Üstüne bir de cinayet şüphesi var.
Alalım mı hemen?
Hayır, almayalım. Baksana iki kez alınmış, delil yetersizliğinden bırakılmış. Aynı çaresizliği tekrar yaşamak bizim ekibe yakışmaz.
Ne yapacağız, ne yapalım?
Yemleyeceğiz. Ne dersin Hande?
Nasıl? Beğendin mi kızı?
Beğendim de.
O tarafını merak etme. Tam senin tezgaha göre. Paraya da düşkün, lükse de düşkün. Tam anlatmadım ama çıtlattım hafiften. Hiç ters çıkmadı. Hazır bence. Kafa kız.
Selvi de kafa kızdı ama sonradan başımıza dert oldu. Bu da ona benzerse.
Benzemez. Beni dinlesen. İstersen akşam bir yemeğe çıkalım. Hem yakından tanı hem teklifi de bizzat kendin yap. Ben kızı bahane edip erken kalkarım. Artık gerisi sana kalmış.
İyiymiş bu.
Tamamsa ben gidiyorum kızın yanına. Ürkütmeyelim kuşu şimdiden.
İyi tamam. Söyle çocuklara akşam için rezervasyon yapsınlar güzel bir yere.
Her zamanki otele yapsınlar o zaman.
İyi fikir.
Aşağılık herifler.
Gel, bu taraftan gideceğiz. Bu taraftan.
İyi akşamlar hanımlar.
Beklerken sıkılmadınız inşallah.
Sıkıldım biraz ama sıkıldığıma değmiş.
Handeciğim, bu yakışıklı bey sana bahsettiğim Efkan Bey. Bugün kaydolduğun ajansın sahibi olur kendisi.
Hmm. Memnun oldum.
Ben de.
Sanma ki her yeni mankeniyle yemeğe çıkar. Çıkmaz. Çok ısrar ettim. Pişman olmazsın dedim.
Ve haklı çıktın.
Sizi baş başa bırakıyorum, ben kaçıyorum artık. İyi eğlenceler.
Hemen mi gidiyorsun?
Çok da kibar görüyorsunuz Efkan Bey. Bir an önce gideyim diye gözümün içine bakıyor. Ama çaktırmıyor da. Hadi size iyi eğlenceler o zaman.
Hadi.
Namussuz alçak. Bakışa bak. Yiyecek kızı. <laughs> Abi. İş bitince ben dövebiliyor muyum bu iti?
Tabii kardeşim, ver odunu.
Hale söylemişti de abartıyor sanmıştım. Bilsem akşam yemeği için Bodrum'da falan bir yer ayırtırdım. Atlar uçağa giderdik.
Bak ya.
Volkan.
Tamam tamam, sakin ol.
Bundan sonrakini öyle yaparız. Olmaz mı?
Olmaz mı?
Yazık Volkan'a ya.
Özel uçakla mı gideceğiz Bodrum'a?
Özel uçakla mı gitmek isterdin?
Hiç fena olmaz.
Benim özel uçağım yok. Ama özel uçağı olan tanıdığım çok.
Ne zaman tanıştırıyorsun onlarla beni?
Hızlıyım diyorsun.
Ben hızlı değilim. Hayat kısa.
Ne içersin?
Su.
Su mu?
Gecenin tadını çıkartmak için ayık olmak isterim.
Bakar mısın?
Ee, ödemeyi nasıl yapıyor bu jet sahibi arkadaşların?
Suyunuz.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Dolarla ya da euroyla. Yüzde ellisi benim. Yüzde yirmisini masraf keserim. Kalanı senin.
Yüzde otuz.
Az mı?
Peki, başlangıç için tamamdır. Başlar benim ama.
Anlaştık.
Bak, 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 ağızlara bak. Helal kız.
Vallahi helal.
Abi tamamsa indiriyorum ben bu herifi.
Sakın ha, sakın. Alışveriş tamamlanmadan hiçbir şey kanıtlayamayız. Bu kadar emek boşa gider. Sakin ol, tamam.
Tamamlanacak ne kaldı abi?
Otur lan oturduğun yerde. Hasta etme adamı. Şimdi kıskançlık yapacak zaman buldun sen de ha. Hadi.
Hesap.
Güzel geceydi.
Verimli geceydi.
Öde hemen kalkalım Volkan. Çabuk çabuk.
Yuh.
Uzatma öde. Al fişini. Fişi de alalım.
Eve bırakayım mı seni?
Gerek yok. Taksiyatlar giderim.
Olur mu hiç? Sermayemi taksiye yükler miyim ben ha? İyi misin?
Bilmiyorum, başım dönüyor.
Dedim sana o kadar içme diye. Laf dinlesen keşke.
Nerede bunlar?
Abi biz kaybettik. Lobide yoklar. Siz takipte misiniz?
Çıkmadılar ki otelden. Çıktılar mı?
Ben görmedim, çıkmadılar.
Yok çıkmadılar, eminiz.
Aylin, çıkmadılar. İyice bakın.
Lobinin neresine bakalım abi? Yoklar işte.
Hande, Hande, Hande. Hande'nin mikrofonu kapalı mı?
Bir terslik var bu işte. Hande! Hadi.
Ödemeyi nasıl yapıyor bu jet sahibi arkadaşların?
Suyunuz.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Bu seferki harbiden güzelmiş.
Çirkin kimi getirdik oğlum bugüne kadar sana?
Orası öyle de bu başkaymış.
Biz de zamlı tarifeden veririz. Soyun hadi.
Yüzümü göstermeden çek. Başımıza iş açmayalım.
Senin yüzünü kim ne yapsın lan? Hadi acele et biraz.
Gerek var mı uyuşturucuya?
En son Antalya'da çekim bitmeden uyandı kız. Az daha yakalanıyorduk. Sağlam alıyorum işimi.
Volkan.
Bak daha şimdiden başladı ayılmaya. Bir de diyorsun ki ne gerek var?
Volkan mı diyor?
Volkan diyor. Bir de sevgili var demek. Yazık adamcağıza bir bilse.
Ben hazırım.
Hakan siz merdivenlerden.
Arda!
Bu ne ya?
Bakayım. Mikrofon lan bu.
Bittik mi?
Giyin giyin. Polismiş.
Ne olacak şimdi?
Giy gömleğini. Canımızı okuyacaklar. Ne olacak giy.
Yukarı, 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 yukarı.
Şerefsiz oğlu şerefsizler.
Hande.
Kaldır, kaldır,
Hande.
Hande aç gözünü.
kaldır, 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 kaldır hemen, kaldır,
Hande.
Hande.
kaldır hemen. Kaldır.
Hande.
Volkan al. Ambulans, ambulans.
Tamam.
Eda, acil ambulans yolla.
Aç, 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 aç kapıyı.
Acil ambulans.
Hadi, hadi.
Al şunları al, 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 al. Aç çıkın, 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 çıkın.
Abi polis! Koru kendini koru! Efkan! Teslim ol! Çıkamazsın buradan! Abi dikkat et! Dikkat!
Hakan, Arda. İyi misin Hakan?
İyiyim iyiyim iyiyim. Gel Arda gel.
Tamam. Ambulans çağırıyorum şimdi. Hakan! Dikkat edin. Ambulans istiyorum. Bilinen yere acil ambulans.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Kaçırdık adamı.
Allah kahretsin.
Tamamen temizlendi mi yani?
Uyuşturucudan mı?
Evet.
Bu kadar kısa sürede mümkün değil. Ama hayati risk yok. Bir güne kalmaz toparlar.
Şş, Volkan, Volkan.
Volkan.
Ki abi.
Dur, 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 dur. Anlıyorum oğlum. Ama bunun Hande'ye bir faydası yok. Sakin ol.
Hadi çıkalım biz.
Hadi, hadi.
İyi olur. Dinlensin hastamız.
Hı, sağ olun.
Nasıl durumu Hande'nin?
İyi şimdi baba. Uyutuyorlar. Ama az daha kaybediyormuşuz.
Ne diyorsun ya?
Odaya çıkarmak için ilaçlı su içirmişler. Üzerinde de uyuşturucu iğne gelince...
Allah kahretsin.
Ben nasıl anlamadım ya?
Boş yere yiyorsun kendini Volkan.
Abi nasıl boş yere ya? Su istedi Hande. Adam gözümün önünde açtı şişeyi doldurdu.
Ee?
Sonra ikinci bardağı mutfaktan getirdi. Aklıma da geldi ha. Yok artık dedim. Göz göre göre de yapamazlar dedim ama.
Sen kendine kızıyorsun ama bak Aylin de görmemiş.
Onun neredeyse sırtı dönüktü müdürüm. Nasıl görsün? Benim görmem lazımdı onu, benim.
Tamam, tamam, tamam kardeşim, tamam.
Su getiriyorum ben sana şimdi, dur.
Dinliyorum Rıza Baba.
Efkan denen pisliğin aracını tespit ettik Selin. Kiralık bir araç. G P S sinyalinden de yakaladık.
Nerede?
Aylin sizi araca yönlendirecek. O adiyi almadan gelmeyin, tamam mı? Duydun mu beni? Almadan gelmeyin o adiyi. Hadi.
Yolladım adamın konumunu size. Trafiksiz yerden yaklaştıracağım adamı.
Anlaşıldı. Arda hadi bas gaza.
Adın ne?
Hande.
Tanıdığın başka kim var burada?
Eda.
Başka?
Volkan.
Harika. Her şey yolunda. Birkaç kan testi daha yapacağız. Sonra taburcu ederiz sizi. Hemşire hanım yirmi dakika sonra kan alıp teste yollayalım serum bitince.
Tamam hocam. Ee, ben de bir çay alıp geliyorum, tamam?
Tamam.
Ne zaman geldin?
Gitmedim ki hiç.
Bütün gece burada mıydın?
Kalmayacaktım da... Baktım gidecek daha iyi yerim yok.
Volkan, bir şey soracağım ama... Sormaya korkuyorum.
Hiçbir şey olmadı, merak etme. Geldiğimizi anlayınca seni odada bırakıp kaçtı alçak.
Tamam. Ya en son lobideydik. Başım dönmeye başladı. Gözüm karardı. Gerisini hatırlamıyorum.
Seni odaya çıkarttı. Sonra biz geldik. Merak etme yavrum, hepsi geçti. Öyle korktum ki sana bir şey olacak diye.
Tam önünüzde olması lazım.
Önümüzde otuz dört jandarma Trabzon yirmi iki yetmiş var Aylin. O mu?
Evet, ta kendisi.
Takip edin. Durduğu yerde binersiniz tepesine.
Tamam Rıza Baba.
Fark etti bizi.
Bas gaza Arda, bas bas. Adam bizi fark etti, kaçıyor.
Görüyorum, görüyorum sizi.
Pekala. B planı. Durdurmaya çalışın. Yalnız dikkatli olun. Kaza falan yapmayın ha.
Önüne geç Arda.
İzin vermiyor ki.
Selin dikkatli.
Selin çok zorlamayın. Nasıl olsa sinyali bizde. Kaçırmayın yeter, tamam mı?
İn araçtan!
İn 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 in.
İn araçtan!
İn aşağı.
İn aşağıya! İn!
Çık dışarı lan. Çık.
Sen kimsin be? Geç şöyle geç.
Peki araç Efkan adına kiralanmamış mı?
Öyle Rıza Baba. İki kere kontrol ettim.
Hata bizde. Araç onun üstüne diye direksiyonda da o var sandık. Allah kahretsin.
İstediğiniz bilgiler burada komiserim. Tamam sağ ol.
Sen geçeceksin o palavraları. Oğlum bu araba Efkan'ın değil mi?
Ah kolum ah!
Bak yemin ediyorum kırarım. Nerede Efkan lan?
Bilmiyorum. Ah! Kıracaksın ah!
Kıracağım, kıracağım. Efkan nerede? Efkan nerede?
Modada olması lazım. Ah!
Adres.
Dilbaz Sokak. Ah!
Ara ailene haber ver. Modaya geçiyoruz.
Gel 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 gel.
Al bunu al. Emniyete hadi hadi hadi.
Hadi yürü, yürü.
Ha Aylin abla. Efkan Moda'daymış. Biz de oraya geçiyoruz. Tam adresi Selin abla söyler birazdan.
Hadi hadi hadi. Evet Rıza Baba. Moda Dilbaz Sokak yirmi üç numaradaymış. Dilbaz Sokak yirmi üç numara, evet. Bu sefer yakalayacağız şerefsizi. Bu Volkan'ın arabası değil mi?
Evet geç kaldık ya.
Koş Arda, koş!
Volkan!
Volkan! Volkan neredesin?
Buradayız.
Buradayız abla.
Kardeşim iyi misin?
E işte.
Yaşıyor değil mi?
Maalesef abla.
Ya oğlum salak saçma konuşma, iş mi bu yaptığın? Arda ambulans çağır.
kırk beş kırktan merkeze. Eda, bilinen yere acil ambulans yolla.
Anlaşıldı.
Polis.
Şş, tamam tamam biziz.
Tamam. Komiserim.
Şüpheli kaçmaya çalışırken duvardan düştü. Değil mi arkadaşlar?
Aynen aynen abla, öyle oldu. Dangalaklığından.
Şuna bir pansuman yapın ambulans gelene kadar.
Tamam komiserim.
Ellerin dert görmesin kardeşim.
Eyvallah. Şuradan.
Burada seninki.
Hande, iyi misin?
İyiyim. Çıkabilirsin dedi doktor.
Hı hı. Buradan sonrası sen de artık.
Ben de tabii, sağ ol.
Her şey için teşekkürler Asiye.
Ne demek? Hadi görüşürüz, geçmiş olsun.
Tamam.
Sağ ol.
Sağ ol. Gel, gel. Yavaş.
Sana ne oldu böyle?
Ha. Bir yere sürttüm, önemli değil.
O bir yer dediğin Efkan olmasın?
E, önemli değil dedim ya.
Benim için çok önemlisin. Sağ ol.
Sen iyisin değil mi?
Hı hı.
Çok korktum ben. Vallahi çok korktum. Delirecek gibi oldum.
Olma, iyiyim.
Gidelim mi? Sıkılmışsındır hastaneden.
Hem de nasıl. Volkan, teşekkür ederim.
Hı? Hadi gidelim.
Otelde yaralı bulduğumuz garson epeydir Efkan'a çalışıyormuş. Adam tüm tezgahı anlattı.
Eldeki deliller Efkan'ı yıllarca içeride tutar.
Ya Selvi cinayeti?
Garson şahit. Selvi'yi aşağı atan Efkan'mış.
Kızcağızı nasıl bunalttılarsa çekmiş isyan bayrağını en sonunda. İtiraz etmiş, işi bırakmak istediğini söylemiş.
Efkan Alçak'ta ne büyük delikanlı olduğunu gösterip kadını öldürmüş.
Bu işin peşini bırakmıyorsunuz çocuklar. Efkan'ın şimdiye kadar mağdur ettiği ne kadar kadın varsa bulun. Gerekirse hepsini tek tek ikna edin. Ve bu adiden şikayetçi olmalarını sağlayın. Tamam mı?
O herifin ömrü cezaevinde geçmeli müdürüm.
Öyle olacak zaten, merak etme. Ha, Hande, sana da tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun müdürüm.
Ben de tebrik ederim Hande. Vallahi boyundan büyük cesaret gösterdin.
Benden de aferin.
Ama daha dikkatli ol, tamam mı?
Hı, merak etmeyin müdürüm.
Merak ederiz kızım. Siz kardeşimizsiniz bizim.
Senin de eline sağlık Volkan. Aslanım benim be.
Niye abi?
<laughs>
Salağa yatma evlat. Efkan'ın yüzünü gördük.
Ha. Duvardan düştü de.
Hadi lan oradan, nasıl duvarmış o?
Neyse. Elinizde iş yoksa dağılabilirsiniz. Hadi gidip dinlenin.
Sağ, Sağ olun müdürüm.
Hadi.